Merhaba arkadaşlar. Şimdi ehliyet için sınava giriyorum. Direksiyon sınavına. Süreceğim araba bu. Şöyle göstereyim size. Kia'nın bir arabası. Sürüş eğitimlerimi bunda aldım. Umarım güzel geçer. Bakalım ne olacak, ben de çok merak ediyorum. İlk sınavımdan kaldım maalesef. İkinci sınavıma giriyorum şimdi. Bakalım ne olacak. Hadi hep beraber görelim diyeceğim ama siz göremeyeceksiniz. Sadece sonucuna bakacaksınız. Sonucu birazdan. Tekrar merhaba arkadaşlar. Sınava girdim, çıktım. Üzgünüm. Maalesef kaldım. Dört dörtlük araba sürdüm. Hocam da aynısını söyledi. Ama Prüfer, yani yetkili kişi maalesef bıraktı. Bırakma sebebi söyleyeyim. 70'lik bir yol düşünün. Bütün kuralları yaptım. Artık dönüyoruz. 70'lik bir yol düşünün. 700 metre bir boşluğu var. Yani o 700 metre de 100'e çıkıyormuş. O 700 metre içerisinde 100'e çıkmamışım. Yani ben arabayı hızlı sürmeyi bilmiyormuşum. O yüzden beni bıraktı arkadaşlar. Maalesef.